Montana Motors'un değil şu an. Buraya geldik direkt buluşma alanı olarak. Buradan benzinle gideceğiz. Benzinlerimizi alacağız. Ondan sonra gazlamaya çıkacağız. Bu arada yanımızda NBL Car Spotters var.
NBL Car Spotters ve ayrıyeten Speed Vanguard'ın kurucusu ve yöneticisiyim. Bunun haricinde bugün bize destek veren Montana Motors'un sahibi Atakan Palamutçu'ya da çok teşekkür ederim.
Evet. Aynen.
Ayrıyeten çok destek veriyor bize.
Mekanını açtı, evet.
Mekanı güzel, mekanı açtı ve gelen araç sahiplerinin hepsine tek tek teşekkür ederiz.
Evet.
Ve buradan Allah izin verirse geçiyoruz.
Aynen, gazlamaya geçiyoruz.
Zaten gazlamaya geçiyoruz.
Birazdan görüşmek üzere.
Birazdan görüşmek üzere. Ayrıyeten de videolarımızın uzun hali Enes'in YouTube kanalında, kısa halleri ise NBL Car Spotters Reels videolarında olacaktır.
Aynen. Olarak aynen gelecek.
Ve her hafta sizlerle yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Evet, görüşmek üzere. Şimdi burada birkaç tane aracımız var. Ben onları bahsedeyim size. Bu arada normalde Eren çekecekti beni. O gelemedi. Burada bir tane İ20N var. Egzozlu falan. Galiba popcorn falan var. Daha şimdiden patlamaya başladı. Bu da M5 CS'in galiba şeyi çevirmesi ya da gerçeği olması lazım. Ama bayağı güzel. Yani çevirmesi de çok güzel duruyor yani. Evo da burada zaten. Onun dışında iki tane GC8'imiz var. Bunları biliyorsunuz zaten, bizim araçlar. Bu benimki, öndeki de Çağlar'ın aracı. Onun dışında orada da iki tane daha Evo var. Böyle şimdi birazdan çıkacağız. Ve bir tane de arkadaşımız daha var. 2.5 STI. O da bizi bekliyor benzinlikte. Burada M5 CS değil mi abi?
CS
CS dönüşümlü bir aracımız var. Her şey aynı. Dışarıdan görseniz ya ayırt edemeyecek kadar kaput olsun. Tüm her şey aynı arabanın. Gerçekten çok güzel olmuş. Hangi motor üzerinde BMW'nin?
Şimdi normalde S63 B44 diye bir makine kodu var.
Evet.
O motor vardı. Onu çıkarıp stok haline geri döndük. Bu araba dönüşüm. Ben bunu 2019'da 520 olarak aldım. İş piyasası çok yükselince kendi iş yerimde bunu Komple çevirdim.
Evet.
Önce her gencin yaptığı gibi yazılım değil. Bence her olgunun yaptığı gibi ilk önce ne yaptık? İlk önce fren kiti aldık bu arabaya.
Evet. Çünkü durması gerekiyor bu kadar büyük araba.
Kesinlikle öyle. Fren kitini aldıktan sonra işte çelik fren hortumları, Westinghouse'lar, aklına gelebilen durması ile ilgili her şey direkt M5'le aynı oldu.
Evet.
Aracın üstünde M8 Grand Coupe'nin yay takımı var. Çünkü GS'te de aynı parça numaralarına bakarlarsa.
Evet.
Önce 4x4 kullanalım istedik.
Evet.
Sonrasında arkadan çeker 600 beygirin daha keyifli olduğunu düşündük.
Evet.
Arka çekere döndük.
Direktman alt takım da aldın M5'in, yoksa alt takım kendi geliştirerek mi yaptın? Öyle anladım ben.
Hayır, komple. Yürüyen yani. Ne yürüyorsun?
Her şey komple aynı. Arkadaşlar araç şu an bayağı güzel duruyor. İçini görebilir miyiz abi? İç koltuk falan aldınız mı abi?
Koltuk sipariş verdim.
Evet.
Competition koltuğu sipariş verdim.
Bir onlar kaldı galiba. Çok güzel gözüküyor şu an zaten içi.
Competition koltuğunu çevireceğiz.
Onlar karbon mu geliyor abi normalde?
Karbon.
Evet.
Ön ikisi karbon.
Belki sonra bu griyle de karbon yaparsın abi. Ya da bilmiyorum, siz bilirsiniz yine.
İşte yavaş yavaş hepsini bir anda yaparsak sıkılırız.
Aynen. Tabii aynen. Arkadaşlar araç bu şekilde. Çok güzel.
Karbon tavan, sunrooflu.
O tavan da mı karbon? Çok güzel. Bir dakika şunu da alayım. Bak gerçekten çok maliyetli işler. Hani şu dönemde.
Araya gireceğim.
Evet.
Araya gireceğim bak. İzmir'in en çok like almış arabası bak. 179 İzmir'in en çok beğeni almış aracıdır yani.
Evet, sayfamız da burası arkadaşlar.
Bilginiz olsun. Onu da şimdiden söylemek istiyorum ve sözü abiye bırakıyorum.
Evet. Aynen. Egzozları falan da karbon yapmışsın galiba abi.
Difüzörümüz karbon, egzozlar karbon.
Evet. Şimdi i20N'in yanındayız. Bu aracı da çok özel bir araç. Hyundai'nin. Biraz şöyle geçelim. Işık yok. Araçtan biraz bahseder misin bize?
Aracımız 204 beygir. 270 torku var. Orijinalden egzozu var. 5 adet modu var.
Evet. Bu orijinal egzozu mu?
Bu orijinal egzozu değil. Üstünde GPF delete var.
Evet.
Milltek'in. Normalde de çatara patara yapıyor.
Bayağı güzel çıktı. Evet, en ufak devirde bile çatar yapacak neredeyse. Öyle bir egzoz galiba.
Aynen. Şu an üstüne taktığımızda inanılmaz oldu sesi.
Evet.
Çok kalınlaştı. Yani güzel araç. Herkese tavsiye ederim.
Çok güzel. Şimdi birazdan gidişini de görürüz arkadaşlar. i20N de bu şekildeydi. Çağlar abinin arabada bu şekilde zaten biliyorsunuz. Daha önceki videolardan da belki izlediniz. Önde intercooler var. VF30 turbosu var. Dogbox şanzımanı var. Kaç beygir olduğunu bilmiyoruz inanın. <laughs> Şimdi belli olacak.
Fırsatı bulamadık. Şu an ben de kamerayı takıyorum.
İlk defa hani böyle hani diğer arabalar deneyeceğiz ki kaç beygir olduğunu anlayacağız.
Muhtemelen gene anlayamayacağız da neyse.
Aynen. Olsun.
Aracı 2011'de sıfır aldık ilk.
Tamam.
Gümüş griydi rengi. Aldıktan sonra zaten stoktu.
Evet.
İşte body kitle başladık, turbo yüklemesini yaptık. Ondan sonra renk değişikliğini yaptık. Sonra artık direksiyon, koltuk, kadran, yani bunların hepsine girdik. Yani şu an aracın son haline gelmemiz aşağı yukarı 2013'te başladık yapımına.
Evet.
En son geçen sene artık son değişiklikleri yaptık, işte saatler vesaire. Bu şekliyle şu anda 300 beygir alıyoruz. 1.5 motor.
Galiba zaten yapılacak başka hiçbir şey kalmamış abi arabanın.
Yok, kalmadı. Zaten artık bundan sonra bazı parçaları sök, bazı parçaları değiş, versiyon yükselt.
Evet, aynen.
Yani ona gidiyoruz ama ya bundan sonra artık motor içine girip biraz daha motoru yükseltmek hedefimiz o. Ama şu an bile çok tatlı, tatmin ediyor.
Evet, çok. Kendi Evo'nun kendi motoru mu var şu an üstünde?
Yok, 1.5 kendi 1.5 motor var.
1.5 var.
Sonradan turbolandı.
Anladım.
Yani şu anda yükleme.
Bayağı iyi güç almış ya o zaman.
İlk 185 beygirle başladık.
Evet.
Yani normal fabrika stok 109. İlk yükleme turbo ile 185, yüklene yüklene bu hale geldi.
Evet. Güzel olmuş abi bayağı. Birkaç tane detay alayım arkadaşlar şimdi sizle. EGT'nin IM'ini ilk defa görüyorum. Bayağı uzun süredir görmüyoruz. Bu zaten AFR. Alttaki de turbo basıncı zaten. Koltukları da racing olarak takmışlar. Sparco'nun kemer kiti var. Ve çok güzel karbon direksiyon var. Gerçekten direksiyon çok güzel olmuş. Böyle bir ekran var. Bütün her şeyi gösteren ekran galiba bu da. Yolda giderken tüm değerleri görüyor. Manuel vites. Burada da çalıştırma, uçak modları, HKS Turbo Timer var arabada. Onun haricinde gördüğüm en çok aksesuarlı Evo'lardan biri yani. Arka farları, yine karbon detaylar, difüzörü, egzozu, jantları, her şeyi tam bu arabanın yani. Evet arkadaşlar, şimdi Montana Motors'un sahibinin yanındayız.
Burası galeri değil. Yani galeri ama daha çok dizayn üzerine. Bizdeki bütün arabalar yapıldır, modifiye edilir, oynanmış ve kişiselleştirilmiştir. Zevkinize göre. Satın almaya gelmeyin. Gelin eğlenelim.
Evet, Montana Motors'tan da böyle çok güzel bir dükkan var. Bize bugün açtı dükkanını. Biz burada buluştuk. Buradan da birazdan gazlamaya geçeceğiz. Sen neyle geleceksin abi? Q7 ile gelecek. 3.0 mı?
3.0 V6 SQ7 görünüm.
Evet. Evet arkadaşlar.
HR jant. Panamera 2.
Deve gibi araç zaten sığmıyor şu an şeye. Montana Motors'tan çıkıyoruz. Evet. Nereye geliyor? Birazdan biz de çıkacağız kendi aracımızla. Bir tane daha burada Evo'muz var. Bu da 1.5 galiba ama o arkadaş da şu an çeviriyor büyük ihtimalle. Yavaş yavaş orada dönmeye başlamış. Ama şu yeşil Evo gerçekten çok güzel çevrilmiş. Ve bu tabii ki 5 serisi de mükemmel olmuş.
Adam yakıyor, yakıyor.
Diğer Evo da gidiyor. Ve Q7 gidiyor.
Yani.
Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Mercan'la buluştuk. Mercan gel seni de mi alalım? Mercan'cığım arabandan bahseder misin?
Garrett G30 Turbo 900 setup 2008 model WRX Subaru STI Impreza.
Evet. Memnun musun arabadan?
Memnunum, 18 yaşındayım, ilk arabam, gayet keyifli bir otomobil.
Evet. Bir içinde görelim senin arabayı.
Tabii ki de.
Kaç ay oldu alalı arabayı?
5-5,5 ay falan oldu.
Çok güzel. Arabanın içi de bu şekilde. Burada bu arabada bir sürü saatler var. Her yer saat dolu. Burada, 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 EVC'si her şey var. 2.5 STI araç. Orijinalden bu 2.5 STI. AP Racing frenleri falan var bu arabanın. Bayağı güzel. Şimdi birazdan çıkacağız zaten. Çok fazla beklemeyeceğiz. Evet. <laughs> Fark ettim. Şimdi Mercan sen BMW kurulu tamam mı? Biz gidiyoruz hemen.
BMW öne gelmesi lazım ama.
Abi biraz daha zoom yapabilirsin.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Mercan önde.
Yeah, so is that cool if I use your song in my YouTube video? Yeah, I'll credit you in that. Nice one.
20.
Şu BMW'yi de çekelim.
Ah işte. Yavru. <laughs> Çok pis zıpladı geldi. Oho, nasıl gidiyor bak bak bak. Yardırdı vallahi.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
BMW gitti. BMW gitti abi, yapacak bir şey yok. <laughs> Adam uçtu gitti. İ20N.
Baby, I'm calling for you.
Seversiniz.
Bir tane daha. Yok yok. Evet. Araba dinlendiriyoruz.
Baby, I'm calling for you. And I'm stuck.
Evet, Lancer ama Evo modifiyeli.
Aynen. <laughs> Evet.
Abi bu Lancer değil ya, bu ateş.
Evet.
Hani bunu 3 kere satma durumum oldu. Ben bunun seri numarasını artık dövme yaptırıyordum.
Evet.
Ama bu benim için arabadan çıktı ya. Ya sinirlendiğimde beni sakinleştirir.
Bayağı bir emek verdin galiba araca.
Verdim tabii. Yani hepsinin, ben kazalarına kadar hepsinin bir anısı var bende.
Evet.
Yani satılmayacak şey.
Ne kadardı sende araba?
Efendim?
Araba sende ne kadardır var?
Bende 1,5-2 senedir var. Hani ilk kez öyle aldım.
Yeşil gibi sen de Evo'ya çevirecek misin arabayı komple motor olarak?
Ya tabii biz bunu denedik. Motoru iki kere yaktık.
Evet. Zaten arkadaşlar bunun amacı hani nasıl Subaru'larda 1.5'tan alıp 2.0'a çeviriyorlar. Aynı şekilde zaten bu. Yani yarı fiyatından belki daha az alıyorsun mesela. Tabii yine aynı paralara gelmese bile bayağı uğraş vererek yine EVO motoru, EVO görünümü elde edebiliyorsun yani bu şekilde.
Bu bir hastalık ya.
Dışarıdan gören zaten EVO zannediyor.
Bu bir hastalık. Hani dediğim gibi biri bana arabayı sorduğu zaman Lancer değil, ateş.
Aynen. Evet. Evet.
Ateş ne durumda? Ateş çıktı mı? Ateşe yeni bir şey yapacak mıyız? Ateş ya.
Aynen. Çok güzel.
Başka bir şey değil benim için.
Şöyle birkaç tane detay da alalım. Oo, biri uçarak geçiyor arkadaşlar. Bu ne abi?
Baby, I'm calling for you. And I'm stuck. I'm stuck in a loop.